Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Açık Öğretim Liseleri üçüncü dönem sınavı için yeni kayıt, kayıt yenileme, ders seçme işlemleri devam ediyor. Bu konularda kanalımızda videolarımız var arkadaşlar. Son videolarımıza bakabilirsiniz. Ders seçimi videomuz var, kayıt yenileme videomuz var. Daha eski videolarımızda yeni kayıtla ilgili de yine videolarımız var. Hangi işlem yapacak olursanız olun arkadaşlar, burada videolarımız var. Şurada da yeni kayıt, üçüncü dönem yeni kayıtla ilgili videolarımız var. üçüncü dönem sınavına girme şartı olarak yaş şartı var, yaş sınırlaması var. Onunla ilgili de burada videomuz var. Yaşınızı yanlış hesaplıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzu izleyebilirsiniz. Burada hesaplamayı nasıl yapacaksınız detaylı anlattık. Yani şu an açık lisede yapılan işlemlerle ilgili arkadaşlar son videolarımızda bilgiler aktardık. Yapacağınız tüm işlemlerle ilgili buradaki videolarımızdan yardım alabilirsiniz. Şimdi üçüncü dönem sınavı için ders seçimi işlemleri devam ediyor arkadaşlar. Sizlerden gelen bazı sorular var. Ders seçimiyle ilgili bazı sorular var. Çokça sorulan sorular var. Mesela bu sorulardan bir tanesi kaç tane ders seçeceğim sorusu. Bu soru çok geliyor. Üçüncü dönem sınavı için arkadaşlar kaç tane ders seçmeniz gerekir? Öncelikle durumunuza bir bakın arkadaşlar. Durumunuza bir bakın. Ne kadar krediniz var, ne kadar zorunlu dersiniz var. Ona göre ders seçimi yapmalısınız. Mezun olmak için ne kadar krediye ihtiyacınız var? yüz yetmiş krediye ihtiyacınız var. yüz yetmiş krediyi doldurmuşsunuzdur. altı yedi tane de zorunlu dersiniz vardır. Veya yüz yetmiş krediyi tam olarak doldurmadınız ama seçeceğiniz altı yedi tane zorunlu ders de dolduracaksınızdır. Diyelim altı tane zorunlu dersiniz var. Mesela bu öğrencinin olduğu gibi altı tane zorunlu dersiniz var. Toplamda her sınavda on iki tane en fazla ders seçebiliyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuz. altı tane zorunlu dersiniz var. altı tane zorunlu dersle krediniz de doluyor. Yani bu altı tane zorunlu dersi seçtiğinizde mezuniyet şartlarını sağlamış oluyorsunuz. Hem zorunlu derslerinizi bitiriyorsunuz hem de krediniz de olmuş oluyor. O zaman başka ders seçmenize gerek yok. Durumunuz bu şekildeyse ne yapacaksınız? Sadece altı tane zorunlu dersinizi seçmeniz yeterli olur. Veya diyelim üç tane zorunlu dersiniz var. Krediniz de doldu. on iki tane ders seçmenize gerek var mı? Hayır, gerek yok. Sadece üç tane zorunlu ders seçmeniz yeterli olur. Çünkü mezun olmanıza engel sadece üç tane zorunlu dersinizdir. Onları seçtiğinizde, onları başardığınızda zaten mezun olacaksınız. O yüzden başka ders seçmenize gerek yok. Şimdi şunu soran arkadaşlar oluyor. Fazla ders seçersem bana faydası olur mu? Seçmeli ders seçersem bana faydası olur mu diye soran arkadaşlar oluyor. Fazla ders seçerseniz size bir faydası olmaz arkadaşlar. Fazla kredinizin olmasının da size bir faydası olmaz. Yani yüz yetmiş krediniz de olsa, iki yüz krediniz de olsa, iki yüz elli krediniz de olsa fazla kredinin size bir faydası olmaz. Fazla kredinin size bir faydası olmuyor. Yani kredim fazla olsun da diploma notum yüksek gelir diye düşünüyorsanız kredinizin fazla olması diploma notunuzu yükseltmez arkadaşlar. Onu da söyleyelim.
O yüzden fazla ders seçmenize gerek yok. Mezuniyet için ne kadar ihtiyacınız varsa o kadar seçmeniz yeterli olur. Bir sınav için arkadaşlar zaten biliyorsunuz en fazla on iki tane ders seçebiliyorsunuz. on iki tane zorunlu dersiniz varsa veya on ikiden fazla zorunlu dersiniz varsa on iki tane mutlaka seçin. Eksik de seçmeyin, az ders seçmeyin. İhtiyacınız varsa on ikiden az ders seçmeyin arkadaşlar. Ne kadar az ders seçerseniz sizin zararınıza olur. Çünkü daha geç mezun olursunuz. Zorunlu dersleri daha geç bitirirsiniz ve daha geç mezun olursunuz. on iki veya on ikiden fazla zorunlu dersiniz varsa mutlaka en az on iki tanesini seçin. Ama on ikiden daha az zorunlu dersiniz var. Diyelim ki beş tane zorunlu dersiniz var. O beş tane zorunlu dersi seçtiğinizde krediniz de doluyor veya krediniz dolmuş, sadece beş tane zorunlu dersiniz var. Sadece beş tane zorunlu ders seçmeniz yeterli olur. on ikiye tamamlamak zorunda değilsiniz. Öncelikle şuna bakın. Kredi bilgileri kısmına girin. Durumunuz nedir? Buradan bir bakın. Mesela bu öğrencinin baktığımızda arkadaşlar yüz yetmiş sekiz kredisi var. altı tane zorunlu dersi var. Kredisi yüz yetmiş olması gerekiyor. Kredisini doldurmuş. Krediye ihtiyacı yok. altı tane zorunlu dersini seçmesi yeterli. altı tane zorunlu dersi bitirdiğinde zaten mezun olacak. Seçmeli ders seçmesine gerek yok. Kredisi de zaten dolmuş. Öncelikle buradan bir durumunuza bakın. Kaç tane zorunlu dersiniz var? Krediniz ne kadar? Buradaki durumunuza göre kaç tane ders seçmeniz gerekiyorsa zaten buradan belli olur. Fazla ders seçersem diploma notuma faydası olur mu diye soran arkadaşlar var. Bir de seçmeli derslerin diploma notuna faydası var mı diye soran arkadaşlar var. Fazla ders seçerseniz diploma notunuza faydası olmayacağını zaten biraz önce anlattık arkadaşlar. Fazla kredinizin olmasının diploma notunuza bir faydası olmaz. Diploma notunuzu ne yükseltiyor arkadaşlar? Dersleri geçerken yüksek notlarla geçerseniz diploma notunuz yüksek gelir. Yani kırk beş ile elli ile elli beş ile altmış ile geçerseniz diploma notunuz biraz düşük gelir. Ancak dersleri yetmiş, seksen, doksan ile geçerseniz o zaman diploma notunuz daha yüksek gelir. Tabii bu bir iki sınavda yükselecek bir şey değil. Lise geneline bakılır. Lise genelinde not ortalamanız neyse ona göre diploma notunuz oluşur. Mesela diyelim bir sınava girdiniz. Hep notlarınız, derslerinizin notları seksen, doksan, yüz geldi. Ama önceki sınavlardaki ortalamanız nedir? Diyelim ki elli beş altmış civarı. Bir sınavdaki notlarınız yüksek geldi, seksen, doksan, yüz geldi diye diploma notunuz aniden fırlayacak hali yok. Çünkü lise geneline bakılır. Diploma notunuz buna göre oluşur arkadaşlar. Yani lise geneline bakılır. Lise genelinde derslerinizin ortalaması nedir? Buna bakılır. Buna göre diploma notunuz oluşur. Yani bir sınavda fazla ders seçmişsiniz, fazla kredi toplamışsınız veya dersleri yüksek notlarla geçmişsiniz. Bu genel ortalamayı çok fazla bir etkilemeyecektir. Belki de bir puan bile etkilemeyecektir. O yüzden diploma notumu yükseltirim belki diye fazla ders seçmenize gerek yok. Bir sınavın buna bir etkisi olmayacaktır.
Bir de seçmeli dersler diploma notuna etki eder mi diye soran arkadaşlar var. Tabii ki tüm dersler diploma notuna etki eder. Başarılı olduğunuz tüm dersler etki edecektir. Seçmeli veya ortak fark etmez. Seçmeli veya zorunlu fark etmez. Hepsi etki edecektir. Başarısız olduğunuz dersler diploma notunuzu etki etmez. Ortak veya seçmeli derslerden başarısız olursanız, başarısız olduğunuz dersler diploma notunuzu yükseltmez veya eksiltmez. Başarısız derslerin hiçbir etkisi yoktur. Ders seçimi ile ilgili bir de şunu soran arkadaşlar da var. Fazladan seçmeli dersler seçilmiş. Fazladan seçilen seçmeli derslerin sınavına da girmek zorunda mıyım diye soran arkadaşlar var. Seçilmiş olan fazladan seçmeli dersleriniz varsa ve ihtiyacınız yoksa o derslerin sınavına girmek zorunda değilsiniz. Ders seçimi yapılmış olsa bile isterseniz girmeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani diyelim ki sizin beş tane zorunlu dersiniz var ama on iki tane ders seçimi yapılmış. Yani sekiz tane de seçmeli ders seçilmiş. Bazen kendiniz seçmiyorsunuz, sistem seçiyor. Sistemde on iki tane ders seçiyor. Siz diyelim ki beş tane zorunlu dersinizi verdiğinizde mezun oluyorsunuz. Kalan beş tane zorunlu dersi verdiğinizde krediniz de doluyorsa diğer seçmeli olan derslere girmek zorunda değilsiniz. Girmeyebilirsiniz. Seçilmiş olsa bile girmeyebilirsiniz. Veya ders seçimiyle ilgili şunu soran arkadaşlar da var. Tabii ki bir sürü, bir sürü soru geliyor ama biz aklımıza geldiği kadarını burada cevaplıyoruz. Seçmeli derslerim var. Seçmeli derslere girdim ama başarısız oldum. Başarısız olduğum için seçmeli dersler zorunlu olur mu diye soran arkadaşlar var. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Seçmeli ders seçmelidir. Seçmeli dersten başarısız olursanız sadece kredisini alamazsınız. Tekrardan e, başarısız olduğunuz için o ders zorunlu olmaz. Veya seçmeli dersten başarısız olduğunuzda diğer sınavlarda tekrardan girip onu başarmak zorunda da değilsiniz. İsterseniz başarısız olduğunuz seçmeli dersi bir daha seçmeyebilirsiniz. Bunu da soran arkadaşlar vardı. Onu da cevaplamış olduk. Son olarak arkadaşlar bir de muaf derslerden bahsedelim. Muaf dersleriniz olabilir. Ders seçme ekranınızın en altında karşınıza çıkar. Muaf olan ortak dersiniz varsa arkadaşlar o ders de aynı seçmeli ders gibidir. Muaf olan ortak dersi seçmek zorunda değilsiniz. Mezuniyetinize de engel değil. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Karıştırmayın. Muaf olan derslerde de ortak yazar. Yani ortak yazıyor diye onları da zorunlu olarak düşünmeyin. Muaf olan ortak dersler zorunlu değildir. Onları seçmenize gerek yok arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kaç tane ders seçmeniz gerektiğinden bahsettik. Videomuzun başında bundan bahsettik. Daha sonra da sizlerden gelen ders seçimiyle ilgili soruları cevapladık. Yine sorularınız varsa arkadaşlar videonun altına yazın. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.